Kıvrık Gagalılar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için bir Lutino Sultan papağanın çatlatmış olduğu yumurtasından çıkma anını derledim arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de bir White Face yavrumuzu yumurtasından çıkarmıştık. Onun durumu farklıydı. O yumurtasını çatlatamamıştı arkadaşlar. Biz müdahale edip yumurtasından çıkarmıştık. Sağlıklı bir şekilde büyümüştü. Videonun sonuna, sonuna kadar izleyenler hatırlayacaktır.
Evet arkadaşlar, neredeyse bu iş tamam.
Bu çatlatmış olduğu yumurtasından çıkma anını sizler için derledim. Şimdi videomuza geçelim. Hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol tuşundan abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şimdi bir Lutino Sultan Papağanı yavrusu yumurtadan nasıl çıkıyor? Çatlatmış olduğu yumurtasından nasıl çıkıyor? Ee, kısa bir video hazırladım. Şimdi hemen izleyelim. Evet arkadaşlar, yavrumuz yumurtasından çıktı. Şimdi on beş ve yirmi günlük olan halini paylaşıyorum kardeşlerinin yanında. Bakalım ne kadar büyümüş, şu anki durumu ne? Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, ee, yeme düşmesine on beş gün kala, yani on beş yirmi günlük olmuş halini izlediniz. Şimdi yeme düştükten sonra kardeşlerinden beraber elimde dururken bir video çektim. Şimdi onlara o videoyu izleyelim arkadaşlar. Yaklaşık otuz beş kırk günlük olmuş halini bir izleyelim. Bakalım ne kadar büyümüş.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Görüşlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne tarz videoların gelmesini istediğiniz hakkında görüşlerinizi yazın. Daha farklı videolar çekeceğim arkadaşlar. Sultan papağanlarının e, beslenmesi, hastalıkları ile ilgili. Bazı yeni sürpriz e, kümes ziyaretlerimiz olacak. Üretici arkadaşlarımızı ziyaret edeceğiz. Onlarla güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Bursa'da, Bandırma'da, Balıkesir'de birçok üretici arkadaşlarım var. Onlarla güzel videolar çekeceğim. Ee, güzel içerikler oluşturacağımıza inanıyoruz arkadaşlar. Hepsi sağ olsunlar, destek oluyorlar. Dediğim gibi e, ileriki videolarımızda hastalıklar, e, sultan papağanlarının beslenmesi, sevda papağanlarının e, üretimi, daha doğrusu kıvrık gagalarla ilgili birçok e, yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Muhabbet kuşlarıyla ilgili, muhabbet kuşlarının üretimi, beslenmesi, nelere dikkat edilmesi gerekiyor. Bu tarz videolarım da olacak. Ama muhabbet kuşu üretici çok arkadaşım var. Muhabbet kuşu üretimhanelerinde e, gezeceğiz. Onlarla ilgili, onların onlarla beraber bir röportaj, kısa videolar hazırlayacağım arkadaşlar. Üretici ziyaretlerimiz olacak. E, bence keyifli olacağını düşünüyorum. Çünkü e, Balıkesir, Bursa ve Bandırma'da birçok muhabbet kuşu ve e, papağan üreticisi arkadaşımız var. Bunların hepsini tek tek ziyaret edeceğim. Onlarla röportaj yapacağız. E, güzel bir e, video serisi gelecek arkadaşlar. Buna inanıyorum. E, bizi takip ederseniz bu tarz videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için, bize destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.